Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Bildiğiniz gibi video YouTube üzerinden e, sizinle birlikte bazı dersler yapmamız, diksiyon, davranış, nezaket, görgü kuralları ve kekemelikten kurtulma teknikleriyle ilgiliydi. Bugün de tabii hazırladığım bazı konular vardı. Ama ülke öyle garip bir yerden, öyle tuhaflıktan geçiyor ki hiçbir ülkenin bu kadar sınandığını hatırlamıyorum. Müthiş orman yangınlarıyla başladık. Büyük Türkiye dediğimiz ülkemizin gücü yetmedi. Yönetimler açısından söylüyorum. Pandemi başladı, iki sene sürdü. Gücümüz yetmedi. Kendi kendine geçti. Ondan sonra depremler başladı. Şimdi depremlerle uğraşıyoruz. Ben size hiç olmazsa her iki tarafta da e, ilintili olduğundan dolayı farkındalık konusunu depremler ve yaşam sürerken yapmamız veya yapmamamız gereken konular üzerinden bazı teknikler, bazı farkındalıkları sizlerle paylaşmak istiyorum. yirmi yirmi beş dakika. Ayrıca değerli arkadaşlarım, bu ayın yirmi üçünde Bursa'da Kervansaray Termal Otel'de toplu olarak eğitimimiz başlayacak. dört gün sürecek ve yirmi dört saat birlikte olacağız. İşte gündüz saatlerinde sabah saat onda başlayıp akşam saatlerinde saat on yedi gibi bitireceğiz. Sabah kahvaltımız, öğlen yemeğimiz ve akşam yemeğimiz otel tarafından karşılanacak. Tabii belli bir ücret mukabilinde. Beş yıldızlı bir otel olmasına rağmen, dünya çapında bir kaplıca, bir termal otel olmasına rağmen e, bu otel benim küçüklüğümü de ilk hamama gittiğim yerdir. Kervansaray, padişahlardan Kanuni Sultan Süleyman'ın da şifa bulmak ve şifa aramak üzere gittiği bir yer. Ee, gerçekten hoş bir yer. Akşamları peştemalla, gündüzleri de elbiseyle dolaşacağımız bir yer olacak. Oralarda e, Konuyu e, ben akçeli işlere karışmıyorum. Fethiye Hanım var, beraber çalıştığımız. Eğitimin e, sonlarına doğru onun telefon numarasını sizlerle paylaşacağım. Kendisiyle rezervasyon yapabilirsiniz. Ondan sonra fiyatları öğrenebilirsiniz. Ee, ve e, konuya dahil olabilirsiniz. Dört gün özel eğitim alır gibi hem yanlışları sizlerle konuşacağız, doğruları konuşacağız. Bir de kişiler üzerinde birer birer eğitimler vererek o kişinin anında yanlışı tespit edilip doğrusunu nasıl yapması gerekir, nasıl bir alışkanlığı sık yaptığından dolayı prensip hale dönüştüğünü ben kendine hissettireceğim ve düzelteceğim. Ama her zaman dediğim gibi ben evliya değilim. Dokununca böyle Allah diye titince düzelmiyor bu. Ben size tekniğini öğreteceğim. Siz ne kadar sık uygularsanız o kadar çabuk öğreneceksiniz ve beyniniz eski konuşma davranışlarını bırakıp yeni konuşma davranışlarına geçebilmesi için yeniyi sık yapmanız gerekiyor. Otomobil veya bisiklet kullanmak gibi ilk günlerde başımız gözümüz sallanır, düşeriz, kalkarız, bilmem ne şu bu. On gün sonra çocuklara bakarız. Bakkaldan ekmek almış geliyor bisikletin üstünde. Direksiyonu bırakmış. Direksiyonu tutmadan şeyi e, bisikleti idare ediyor. Tavsiye edilecek bir şey değil ama ortaya koyduğum konu şu: sık yaptığımızda alışkanlık haline geliyor. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, düşer miyim, düşmez miyim diye beyin çalışmıyor. Beyin bunu buradan oraya nasıl götürürüm, yeni konuşmayı nasıl yaparım diye çalışmaya başlayınca hafızada kalan eski yanlış konuşma biçimi silinip gidiyor. Şimdi gelelim farkındalığa değerli arkadaşlarım. Depremle ilgili farkındalıklarımız. Babasını depremde kaybetmiş biri olarak, enkazdan kendisi çıkarmış biri olarak sizlerle bu konuyu hem yaşam olarak tadan, o korkuları hisseden ve yanlışları gören, doğru, küçücük doğrularla da e, insanların hayatlarının nasıl kurtulduğunu e, duyan, gören bir insan olarak ve farkındalık konusuyla bunu harmanlayarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Artık herkes söylüyor, biliyorsunuz, bir deprem kuşağı üzerindeyiz. Türkiye'nin altından faylar geçiyor. Fay kırığı diyorlar. Fay kırık demek. Kırığın kırığı olmaz. Fay.
Ben kendim şahsen gibi, üçü de aynı, fay kırığı değil, fay. Ee, işte yedi nokta yedi e, şiddetinde deprem değil, büyüklüğünde yedi nokta yedi büyüklüğünde olması gerekiyor. Bunları bilmek için mutlaka e, jeoloji veya yer bilimleri konusunda sıkı bir eğitim almamız gerekmiyor. Fakat dikkat etmemiz gereken hususlar var. Şimdi bir kere yaşadığınız ortamdan daha çok savunmasız olduğunuz ortam uyku. Uyku. Acaba eşyalar devrilse veya tavan çökse onu orada tutabilecek veya az hasarla size dokunabilecek mobilyalar var mı etrafta? Bunlar hareketli mi, sabit mi? Bende vardı bir yanlış, düzelttim. Hemen başımın ucunda şu. Hemen sağda küçücük bir kitaplık vardı. Okuduklarımı oraya koyuyordum. Ama o kadar ağır demir ve ahşaptan yapılma ki olduğu gibi sivri taraflarıyla kafanıza, yüzünüze, gözünüze saplanabilecek bir özelliği var. Hatta bir de tavan onun üstüne düş- düştüğünde ne şiddette başınıza battığını, başınıza girdiğini, koca bir mazinin, koca bir hayatın orada ne bileyim e, Ikea'dan e, ucuza alınmış bir kitaplığın sizin yıllardan beri emek verdiğiniz ruhunuz, bilgileriniz, yaşamınız, kültürünüz, hayatınız, vücudunuzu anında alıp götürüyor. Elden geldiğince uyuduğunuz mekanın etrafı size batmayan ama yukarıdan bir çökme olduğu takdirde hiç olmazsa çökenin hızını yavaşlatan bir şey olması gerek. Yatağınızın bir tarafında, e, yatağın içinde değil <laughs> tabii, e, sağında, solunda elinize attığınızda, yattığınızda elinize attığınızda iki litrelik bir su peti olması gerekiyor. Hem böyle bir şey vuku bulduğunda vücut yemek yemeden daha uzun süre hayatta kalabiliyor. Fakat susuzluk apayrı bir şey. Kimi diyor yüzde yetmiş beş, kimi diyor yüzde seksen oranında suda e, su vardır vücudumuzda. Hayatımız için ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğu buradan belli oluyor. Hele bir de depremde enkaz altında kaldığımızda su çok önemli, çok değerli bir şey oluyor. Ama uzağınızda değil.
Elinizi attığınızda yerde, kapağı kapalı nasıl olsa yerde olsun bir şey olmaz. Bir de e, o kadar steril olmayın. Bağışıklık sistemi, gidin pisliğin içinde yüzün demiyorum ama e, nasıl söyleyeyim, Domestos'la dolaşan kadınlar vardır. Onlar gibi de olmanın da alemi yok yani. Ara sıra ufak tefek mikroplarla tanışıp vücudumuzun kendi kendine onu karaciğerdeki enzimler vasıtasıyla yok edebilecek e, mekanizmayı çalıştırmak gerekiyor. Bu mikropları alıp avuçlayıp yutmak anlamına gelmiyor. E, değerli dostlarım, telefon özellikle şarjı bitmek üzere olan telefonu bahaneyle aman sabahleyin şarj ederim. Hayır. Hayır. Akşamdan size en yakın prizde takılı olması gerekiyor ki artık hayat kurtarıyor. Yani ben cep telefonu şirketi sahibi olsam telefonu, cep telefonunu hayat kurtarma üzerine senaryolardan yola çıkarak ee, cep telefonunun hayat için ne kadar önemli olduğunu vurgulayan senaryolarla malımı satmaya çalışırdım. Telefon bu. Mutlaka size yakın olması gerekiyor. Bir de telefonun içerisinde acil aramalar var. Bu tek tuşla bastığınızda emin olun insanın canı yandığında eli, benim şu anda sağ ayak tarak kemiğiyle sol, sol el tarak kemiği kırık. Bakın şişine. Ne yaptım ben bunu? Bir motosikletim var, öyle bir Harley'le Marley'le falan değil. Scooter tarzında Vespa bir motosikletim var. Dedim ki evlerin arasından üstüne binmeyeyim, sağa sola çarparım. Önlemini aldım sözün ona. Caddeye çıktığım zaman binerim. Tam caddeye çıkarken arka tekerlek kaydı. yüz seksen kilo olduğu için motor, ben geride kaldım. Geride kalınca istemsiz bir şekilde gaz kolunu çevirdim. Motor önde, ben arkada, İspanya boğa güreşleri gibi caddenin ortasında dolaşıyoruz. Sorun değerli bir motor. Ben de anısı olduğundan dolayı da kırmak dökmek de istemiyorum. Kendim düştüm, motor da benim üstüme düştü. Başka nereye düşerse düşsün pek bir şey olmazdı. Ayak tarak kemiğimin üzerine motorun motor kısmı düştü. Arkadaşlar canım yandı. Öyle bir canım yandı ki ağrı eşiğim çok yüksektir. Öyle vızıldayan, dızıldayan bir insan değilim yani. Ama gözümden yaş aktı. Böyle bir acı, kemik kırığıyla ilk defa karşılaşıyorum.
İlk defa. E şimdi ee, madem elinle motoru çalıştırmadan caddeye kadar gidiyorsun, motoru niye çalıştırdın ki? Bunu niye yaptın? Zaten ite ite götürüyorsun oraya. E bilmiyordum ki düşeceğim zaman ben geride kalıp motorun ileride kaldığını. Farkındalık konusunda çok şey öğretildi ama böyle bir detay mutlaka geçmiştir. Yani neyi önemsemiyorsanız o mutlaka sizin başınıza bir iş açıyor. Mutlaka, mutlaka. İnsanın başına gelenler hep önemsemediği konulardan gelir. Şimdi sol elimi kullanamıyorum. Ayın yirmi yedisine kadar düzelmesi gerekiyor. Sol, e, sağ ayağımın serçe parmağı da e, nasıl söyleyeyim, kadavra gibi oldu, simsiyah. Öyle idare. Şimdi bundan sonra hayatta yapmam. Geçti ama. Farkındalık diye bir şey var. Annelere bakıyorum, çocuğuyla caddede yürüyorlar. Farkındalığı düşük. Çocuk caddede trafik tarafında, kendisi duvar tarafında. O esnada başörtüsünü düzeltiyor ve çantasından bir şey alacak. Çocuk caddeye fırlıyor. Bunu hiç beklemeyen bir sürücü çocuğu eziyor. Şimdi suç kimde? Hata sürücüde, suç annede. Hata insanların yoğun olduğu yerden geçiyorsun, istediğin an durabilecek bir sürat içerisinde olman gerekiyor. Suç, sen kendini garantiye aldın da çocuk niye öyle serbest bölgede? Ha, bilerek yaptın, hainsin. Bilmeyerek yaptın, aptalsın. Farkındalığın düşük. Hatta tavayla bir şey kızartırken tavanın sapının göbeğinize doğru olmaması gerekiyor. Kızartma yaparken çocuğunuzun etrafta olmaması gerekiyor. Göbeğinizde o sapa bir değdiğinizde o kızgın yağ nereyi bulursa oraya dökülüyor. Oraya dökülüyor. Dikkat edilmesi gereken konular farkında olduğunuz takdirde dikkat etmenize gerek kalmıyor. Bilmediği konularda insan dikkat eder, yarısında yanlış yapar, panikler. Ama olayın farkındaysanız bu bambaşka bir şeydir. Bambaşka bir şeydir. Ayakkabı alıyorsunuz. Ayakkabının modeli, markası herkes tarafından beğenildiği takdirde kucak dolusu para verilebiliyor. Hangi ayakkabıyla rahat ediyorsunuz?
Taban oyukluğunuz nedir? Rahatlıkla giyilip çıkarılabilen ayakkabı bağcıkları var. Lastikli, açıp kapatmaya gerek yok. Çekecekle giyebiliyorsunuz. Bunları niye farkında değiliz, araştırmıyoruz? Neden sadece marka? Hmm, hava. Bizde bir şey yok. Markalarla ön plandayız. Bizde bir şey yok. Bir de karayolunda yürürken, işlek bir yolda yürürken trafiğin tersine yürümemiz lazım. Dışından ama asfaltın. Yani karşıdan gelen arabayı görecek şekilde yürümek lazım. Sağdan gelen arabanın biz sol tarafında yürümemiz gerekiyor ki şoför bir hata yapabilir. Alkollü olabilir. Babası uyurken cebinden anahtarı alıp kız arkadaşına hava atmak için dışarı çıkan bir delikanlı olabilir. Hiç olmazsa o kurtaramazsa siz kendi kendinizi kurtarırsınız. Farkında olmak bunlar. Bunlar gerçekten çok çok önemli. Yaşamı uzatan, hatta yaşamamız gerektiği kadar yaşatan küçük ama çok önemli detaylardır. Evet, dersimiz konuşmak ama içim almıyor sevgili arkadaşlarım. Toprağın altındaki insanlar, betonun altındaki insanların önce tonlarca betonun altında nefes alamadan ölmesi, yaşayanların da donarak öldüğü ve şu anda yirmi bine yaklaşmış durumda. Ben inanmıyorum, ev sayısıyla her şehirde eğitim verdiğim insan var. En az seksen bin kişinin hayatını kaybettiğini tahmin ediyorum. İnşallah yanılırım. İnşallah yanılırım. Bunlar çok önemli. Bunlar çok önemli. Yok işte masanın altına, şimdi hangi masalar sağlam ki? Masalar dekoratif, çoğu cam ve metal. Orası mezarlık. O çok önemli. Özellikle duvarla yatağınızın arasında bir boşluk bırakın. Depremde uyanırsanız kendinizi atıverin o boşluğa. Emin olun öyle tost gibi de ezmez yani. Ve bir de yatağın yumuşaklığından dolayı e, betonun geliş şiddetini absorbe eder, emer yatak. O çift kişilik iyi yataklar. E bunun altında su, telefon olduktan sonra amin. Bir de kış aylarında kıyafet konusunda hala plajda dolaşır gibi giyinen genç kızlarımız var. Kızım güzelsin yeter, fazla abartma ya.
Fakat yakın bir tarihte göbekler açık olduğundan dolayı ürologlar çok para kazanacaklar böbrek rahatsızlıklarından dolayı bu gençlerimiz ve genç kızlarımızdan. Elbiseler yavaş yavaş kotondan, pamuktan sentetiğe dönüşmeye başladı. Onun yerine termal falinalar var. Israrla tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Maçlarda seyretmişsinizdir. Futbolculardan forma isterler. Form, Ronaldo bile yapar. Çıkarır formayı, altında beyaz bir fanila vardır. Termal fanila. Koyun yününden yapılır. Koyunu bile soğukta, karda, tipide koruyan bir yün. Sizi niye korumasın ki? Hiç olmazsa bir saat daha fazla yaşatır. Şoka girmezsiniz. Ee, ne bileyim, soğuğun size işlememesini, e, hareketlerinizi titretmemesi için çorabınızın ve şapkanızın kışın mutlaka ayağınızda ve başınızda olması gerekiyor. Ama sentetik değil. Altta da termal bir fanila, yüzde elli şansımızı artırmış oluyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakın yiyecek filan demiyorum, olsa iyi olur ama dalgınlığımıza gelir, kurtlanır ve koku yapar. Ha peksimet olabilir ee, veya veya başka şeyler. Bunlar fanteziye giriyor artık ama çok iştahlı, çok obur biriysek. Bir de o da değil yani dördüncü gün, bugün yetmiş dört yaşında bir teyze Antakya'da enkazdan çıkarıldı. Ne bünye varmış teyzede, helal olsun ya. El alemin anneleri çişini altına yapıyor. Teyze de depremde beş gün enkazın altında kalıyor. Dışarıya çıkıyor, sadece su istiyor. Kürt bir teyzeydi. Onda şansı yaver gitti. Kurtarma ekibindeki biri de Kürttü, Kürtçe konuştular. Su istediler. Adam farkında. Adam dedi ki vermeyin. Nasıl vermeyelim ya de kadın susamış. Sırt üstü yatıyor dedi. Mide suyu birden alın bir kusarsa dedi. Kendi içine kusar dedi. Çeviremeyiz dedi. Yani buradan hastaneye kadar bir götürelim. Yolda dudağını filan ıslatırız. Helal olsun dedim adama ya. Helal olsun. Duygusallığını aşmış, duyarlılığa doğru gelmiş. Birçok insanın amacı teyzeye su vermek. Onun amacı teyzeyi yaşatmak. Kendisi enkazın altına giriyor. Bir girsenize. Bakın ne hayaller, ne sıkıntılar, neler hatırlıyor insanlar. Çok önemli değerli arkadaşlarım. Buyurun. Ee, o açıdan ne olur yapacağınız her şeyin farkında olmanız gerekiyor. Farkında olmanız gerekiyor.
<clears throat> Ee, sonra farkındalık açısından değerli dostlarım, deprem söz konusu olduğunda e, yani mantığın durduğu bir yer orası. İşte deprem olduğunda tavan çökmeye başlayınca şöyle yapın böyle yapın hikaye, korkudan insan hiçbir şey yapamaz. Yapabiliyorsa helal olsun. Çok özel askeri eğitimler alması lazım. Veya sivil savunma eğitimleri alması lazım. Ama yaşıyorsanız, yaralıysanız, ya yaralıysanız etrafta bulduğunuz çaput, maput ne varsa onunla yarayı alttan değil üstten, kanın geldiği yönden dolayı kangren biçimde ara sıra gevşeterek, belki pıhtılaşmıştır, gevşeterek sonra tekrar bağlayarak sizi o ayağı kaybetmemenizi sağlayacaktır. Bunlara lütfen dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Bundan sonraki zaman dilimi içerisinde eğitim devam edecek. Diksiyonla ilgili olan, düzgün konuşma ile ilgili olan, görgü ve nezaket kuralları ile ilgili olan ve kekemeler, neden kekelerler, kekelemenin önünde, önüne nasıl geçer? Yalnız bazı arkadaşlarım var. Aklına geldiği gibi ben Güzin ablaymışım gibi oradan yazıyor, şunu şunu okuyorum, ee, nasıl, ne dersiniz acaba? Şimdi ben nöbetçi öğretmen değilim. Bakın on dört bin geçen takipçim var. Her birine cevap vermeye kalksam olmaz, bu sefer canlı yayın sohbetine dönüşür. Ee, sorularınız mutlaka cevaplarım içerisinde çeşitli bölümlerde vardır. Genel yaşamla ilgili çünkü aldığım eğitim. Ha, konuşma bakın ne kadar önemliymiş. Sismik cihazlarla enkaz altındaki insanların çıkarabileceği bir canlının en ufak sesi fark ediyor. Sismik cihazlar ve enkaz altında kalan insana o şekilde gidebiliyor. Ama o olmasa, o ses olmasa tesadüfi olarak bulunacaktır. Ya da kendi ölümünü bile bile yavaş, aç, susuz, üşümüş korkularla etrafında beton yığını, yığını ve demir filizleriyle yaşamına son verecektir.
O açıdan konuşmak, ilk nefeste ağlamakla yaşama başlıyoruz. Son nefeste de ya kelime-i şehadet getiriyoruz, ya özür diliyoruz, af diliyoruz, ya da bizi sevenlere son iltifatlarımızı yapıyoruz. Ya da depremde olduğu gibi e, orada sesimi duyan var mı diye çıkan sese evet buradayım vazgeçmeyin diyebilecek mecali bile bulamıyor insanlar. Konuşsa bulunacak. İşte bazıları konuşuyor, konuşabiliyor ama bazıları e, konuşmayı biliyor. Herkes konuşuyor ama konuşmayı bilmek çok önemli değerli arkadaşlar. İsterdim ki size böyle kedersiz bir gün içerisinde farklı farklı konular hakkında, tabii konuşmayla ilgili bilgiler paylaşımı içerisinde olayım. Ama kendi kendimize ayıp yapmayalım. Millet can çekişiyor. Gömülecek yer yok. Saklanacak morg yok. Yüz bine yakın yaralı var. Hangi hastane kaldırır bunları? Ve inanılmaz bir hayat pahalılığı var. İnsanlar pahalılığı atmışlar bir tarafa. Evinden çıkıyor, otobüse biniyor, ta Kars'tan geliyor Antakya'ya, e, İskenderun'a, insanlara yardımcı olmaya. Helal olsun. İnsan işte. İnsan. İnsancık değil. Gelin biz de bugün e, insanlığımızdan vazgeçmeyelim. E, takipçi sayımızı artırmak için eğitimler yapalım. Ondan sonra bana hayran vesilesi daha çok fazla olsun. Yo, ben kendimi kendim beğeniyorum zaten. Beğenen birçok daha şimdiye kadar küfür yemedim. Yesem de yaptığım şeyden eminim. Bir de kendimi çok beğeniyorum. Megalomandır yani. Neden? İşime hayatımı verdim. Kekemelerden geveze yetiştirdim ben. Ben övünmeyeyim de ki övünsün. Ama övünmelerim birini ezmek adına değil, kendine güven adınadır. Burada kapatalım. Ee, depremin yaşayamayacağı pek şehir yok gibi. Ee, ama depremden uzak bir yaşam diliyorum. Depreme yakın olsanız bile can sağlığınızı, sağlığınızı ömür boyu olumsuz bir şekilde etkilemeyecek bir yaşam diliyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Selam ve sevgimle.